Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma ve videoma. Umarım herkes iyidir. Her birinizin böyle olduğunu ümit ediyorum. Tekrar güncel bir açılımla sizlerle birlikteyim ve şimdi yapacağım bu açılımda da duygular karşılıklı mı diyeceğiz. Hem aklınızdaki kişiyi hem de sizi duygu, düşünce babında ve eylem potansiyeli açısından değerlendirmiş olacağız. Bakalım kartlar bugün bizi nereye götürecek, nasıl bir hikayeye götürecek? Elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım arkadaşlarım. E, tabii ki sizler de mutlaka kanalıma abone olmayı unutmayınız e, ve yorum yazmayı, e, beğeni yapmayı unutmayınız arkadaşlarım. Bunu yapan arkadaşlar tabii ki de buradaki çıkan tüm olumlu enerjilere ve niyetlere dahildir ve tüm videolarımı gönül rahatlığıyla izleyebilirler ve umarım bu videolar bu arkadaşlarıma birer farkındalık olarak geri döner. Evet, haydi bakalım bir cümleyle başlayalım. Ne duymamız gerekiyor? Sanat dedi. Kendini yaratıcı etkinlikler yoluyla ifade et. Kendini yaratıcı etkinlikler yoluyla ifade et dedi. Evet, kimisi müzikten hoşlanır, kimisi resim yapar, kimisi şiir yazar, kimisi kitap okur. Ee, ne olursa olsun sanat güzel bir şeydir arkadaşlar. İnsan ruhunu incelten bir şeydir. Ee, ruha derinlik katan bir şeydir. Ee, dolayısıyla da bunu hatırlattı bizlere. Peki, şimdi bir bakalım ee, aranız, aklınızdaki kişiyle aranızda şu an nasıl bir durum var? O abanoz kartı çıktı. Evet, şu anda mevcut durum arkadaşlar e, bir takım sıkıntılar var olarak gözüküyor. Öfke var, üzüntü var. E, Öfke ve üzüntü birbirine karışmış e, ve gözyaşı olabilir bir kısmınızda. E, Ve başarısızlık hissiyatı içindesiniz arkadaşlar. Yani diyorsunuz ki mutsuz oldum e, çünkü başarısızlık yaşadım. Yani bu duygu anlamında olur, düşünce anlamında olur, çözemediğiniz sorunlarla alakalı olur ama bir yerde bir duvara çarpmışsınız yani. Bir başarısızlık hissiyatı söz konusu. Peki sizde durum nedir? Bir bakalım. Dişil taraf ve eril tarafa da bir bakalım. Tabii ki aklınızdaki kişiye göre düşüneceksiniz arkadaşlar. Evet. Dişil taraf e, sevdiği kişinin başkasıyla ilişkisi olduğunu düşünüyor. Araya giren başkaları olduğunu düşünüyor. Evet, bu karşı cinsten biri de olabilir. Ya da e, araya giren farklı etkenlerin olduğunu düşünüyor olabilirsiniz. Yani işte birileri onun kafasını karıştırıyor diyor olabilirsiniz. E, böyle bir durum var ve bu yüzden acı çekiyorsunuz arkadaşlar. Üçüncü kişilerden dolayı. Ya gerçekten var ya da olma potansiyeli sizi gerçekten çok fazla üzüyor diyebilirim. Ee, ve aynı zamanda siz bir şeyler yapmadan önce iki üç kere düşünen birisiniz. Eyleme geçmiyorsunuz belki şu an. E, düşünüyorsunuz yani, tartıyorsunuz, biçiyorsunuz, ölçüyorsunuz. E, burada böyle bir enerji var. Aklınızdaki kişi de E, Sunit olarak çıktı. Siz Dastar olarak çıktınız. E, aklınızdaki kişi de Sunit olarak çıktı. E, ve bu kişi şu anda bir fırsat e, düşünüyor sizinle alakalı arkadaşlar. E, eski ve küllenen bir aşksa bunu gündeme getirmek ya da bu aşkı canlandırmak istiyor. Böyle bir fırsat bekliyor. Tekrar gündeme gelme niyetinde. Ee, ve Sunit'te ilişkisini sahiplenen bir yapı vardır. Kişi sizi sahiplenmek istiyor anladığım kadarıyla. E, tutkulu ve güçlü bir ilişki yaşamak istiyor sizinle ya da böyle bir ilişki yaşadığını düşünüyor. Ancak kişi çok bencil arkadaşlar. Çok büyük bir bencillik vardır Sunit'te. E, bunu da bize bu şekilde verdi. Peki o halde şu anda sizin birbirinize karşı duygu ve düşüncelerinize bir bakalım. Evet. Sol taraf beni dinleyen taraf, sağ tarafta onun aklındaki kişi ya da aklınızdaki kişiye göre, cinsiyete göre düşünün arkadaşlarım. Çünkü bu videolar e, tüm ilişki tipleri için geçerlidir. Sürekli soruyorsunuz, sadece bayanlar için mi geçerli, erkekler için mi geçerli? Hayır. Tüm ilişki tiplerini kapsamaktadır. E, ilişki tipiniz ne olursa olsun bu açılımlarla uyumlanıyorsanız uyumlandığınız bölümleri alıp kabul edebilirsiniz arkadaşlarım. Ama genelde dinleyenler e, dişil taraf olduğu için dişil tarafı sol bölüme açacağım. E, dediğim gibi bu şekilde almanızda fayda var. Peki şimdi şöyle bir bakalım arkadaşlar. E, beni dinleyen taraf şu anda hangi duygularda? Beni dinleyen tarafın duyguları. Karşı tarafın duyguları, eril taraf. Evet, dişil taraf düşünceler, eril taraf düşünceler. En sonunda ne yapmak istiyor bunlar? Eylem potansiyeline de tabii ki bakmış olacağım arkadaşlarım. Evet, haydi bakalım. Şimdi bir başlayalım arkadaşlar. Ee, düşüncelerle bir başlayalım. Sizin düşünceleriniz ne durumda bu kişiyle alakalı? Şöyle bir bakalım.
Evet, şimdi arkadaşlar bakın yine üçüncü kişi durumunu burada da verdi. Demek ki şu anda kolektifte böyle bir şüphe durumu olabilir. Ve gerçekten böyle bir şey yaşıyorsunuz ya da bir şüpheniz var. Acaba başkasına mı gitti, başkası mı var şeklinde. Ee, ve bu yüzden kendinizi çok çok üzüyorsunuz arkadaşlar. E, hatta araya giren bu üçüncü kişi çok fazla konuşan, ortalığı birbirine katan, sizi birbirinize düşüren biri de olabilir. Bu kişiye karşı bir zafer kazanmak istiyorsunuz. Yani belki de duyguları belli etmeyerek, belki de işte bu durumdan çok etkilenmiyormuş gibi gözükerek e, kendinizi bu konuda telkin etmeye çalışıyor olabilirsiniz arkadaşlarım. Ve e, ilişkide sorunlar olduğunu e, ve e, bu sorunları konuşarak çözmek istediğinizi söylüyorsunuz arkadaşlar. Burada bir aldatılma durumu var gibi gözüküyor. Ee, karşı tarafın güvenilmez biri olduğunu düşünüyorsunuz. Güvenimi sarstı. Ee, ve ben ve ben artık bunun farkına vardım. İlişkiyi de sonlandırmak istiyorum ama onunla bir yüzleşmek, onunla bir konuşmak istiyorum diyorsunuz. Çünkü e, bunu yapmadan çekip gitmek istemiyorsunuz. Belki paylaşımlarınız çok olduğu için, birlikte çok fazla vakit geçirdiğiniz için ya da yüz yüze baktığınız için ki aynı iş yerinde çalışıyor olabilirsiniz. E, dolayısıyla e, bu aldatmayla alakalı bir yüz yüze gelme, bir konuşma e, olmalı, bir yüzleşme istiyorum ve bu ilişkiyi de sonlandıracağım ama önce ona söyleyeceğim şeyler var diyorsunuz. E, ve bir taraftan da arkadaşlar e, bu kişiyle bir anlamda da bir ruhsal bağlantınız olduğunu da düşünüyorsunuz bir kısmınız. Ve kupa ikilisinde de bir yüz yüze gelme niyeti vardır. İlla ki yüz yüze gelmek ve bu kişiyle görüşmek istiyorum diyorsunuz. Çünkü diyorsunuz ki hayatımı alt üst etti. Ee, karşınızdaki insanın sürekli değişiklik arayan biri olarak görüyorsunuz arkadaşlar. Bu kişi size göre e, sürekli daldan dala konan, e, tek bir kişide karar kılmayan, çok zeki olmasına rağmen zekasını aslında hinlik için kullanan biri gibi. E, ve şunu da düşünüyorsunuz. E, bir kısmı e, aklındaki kişiyi sadece e, onunla arkadaşlık eden, ilişkiyi derinleştirmeyen, e, ilişkiyi sadece e, belli bir sınırda tutan biri olarak e, görüyor. Yani diyorsunuz ki beni elinde tutmak için e, her türlü alavere dalavereyi yapıyor. E, işte bana arkadaşça davranıyor ya da ilişkinin adını koymuyor. Ama e, aramızda bir şey var, yani aramızda bir ilişki var aslında. Fakat o bunu bir şekilde kabul etmiyor ve ne yapıyor? Sürekli daldan dala daldan dala değişiklik peşinde koşuyor. Ee, yani benim ona hissettiğim aitliği, benim ona hissettiğim o ruhsal bağı o bana hissetmiyor diyorsunuz. Ve bu yüzden de sizde bir takım şeylerin hesabını sorma niyeti var. Peki karşınızdaki insana bir bakalım arkadaşlar. O neler düşünüyormuş? Hmm.
Evet. Şimdi karşınızdaki insan e, kılıç asıyla birlikte sizinle iletişime geçmek, yeni bir süreci tetiklemek istiyor anladığım kadarıyla. Ve Hesse kartını verdi arkadaşlar. Bu kişi e, duyguların e, karşılıklı olduğunu düşünüyor arkadaşlar. Yani e, gerçekten sizi dürüstçe sevdiğini söylüyor. Bakın siz e, üçüncü kişilerden şüpheleniyorsunuz ya da gerçekten böyle bir durum var. Ama karşı taraf diyor ki onunla konuşacağım. Konuştuğum zaman e, onunla duygularımın karşılıklı olduğunu söyleyeceğim. E, çünkü ona karşı duygularım var ve ben bir şeyleri telafi edeceğim. Belki böyle bir hataya düştüm, telafi edeceğim. Ya da bu onun kuruntuları, gerçekte böyle bir şey yok da diyor olabilir. Bunu telafi edeceğim. Bir şekilde burada kendini ispatlama durumu söz konusu. Çünkü sizi gerçekten dürüstçe sevdiğini söylüyor. Aradaki e, duygunun bir aşk olduğunu ve tekrar bunu canlandırmak istediğini söylüyor. Ki zaten burada da bakın bir canlandırma niyeti olduğunu söylemiştik. E, ve e, bilerek bir şeyler yapmış bu kişi, bile isteye bir şeyler yapmış. E, ve e, sizi çok utandırmış. Kendi de bundan çok utanmış ve bu yüzden de bu durumu telafi etmek istiyor arkadaşlar. E, ve sizinle güç kazanmak istiyor. Bakın diyor ki onun benim üstümde bir gücü var. Aslında beni yola getiren ya da getirebilecek bir insan. Ben onunla çok daha fazla güçlenmek istiyorum diyor. Ve Aral kartıyla birlikte bu kişi sizin değerinizi bilmek istiyor arkadaşlar. Bu değeri size e, gücüyle, e, iletişimiyle e, aktarmak istiyor. Çünkü bu kişi aslında özünde duygusal, aile kurmaya, aile bağlarına önem veren biri. Hak ve hukuka da önem veren biri. Sadakat vardır Aral'da. Aslında bu sadakat duygusunu size vererek sizi ve ilişkiyi güçlendirmek istediğini söylüyor. Ve e, bu kişi e, adaletsizlik yaptığının farkında. Bu adaletsizliği de nerede yapmış biliyor musunuz arkadaşlar? Sizin birliktelik e, niyetinize olumlu yanıt vermeyerek. Bir kısmınız belki evlilik istediniz, buna sıcak bakmamış. E, adı konan bir ilişki olsun demişsiniz, buna sıcak bakmamış. Kılı kırk yarmış, sürekli size karşı şüpheci davranmış, e, düzenli bir hayata karşı gelmiş e, ve çok gözyaşı döktürmüş. Bunlardan dolayı inanılmaz derecede vicdan yapıyor. İlahi adalet var burada. E, haksızlık yaptığının farkına varmış ve belki de kendi günlük hayatında size yaptığı bu haksızlık, bu gözyaşları bir şekilde karşılığını bulmuş. Bunları söylüyor. Şu anda ben bunları yaşıyorum ve ben aslında ona sadakatle gitmek istiyorum. Ee, sadık olmak, dürüst olmak istiyorum diyor. Yani eğer üçüncü kişili bir durum varsa artık tamamıyla size gelmek istediğini, sizde kalıcı olmak ve sizde güçlenmek istediğini söylüyor arkadaşlar. Peki Bakalım sizde duygularda neler var? Oo, evet. O sizde kalıcı olmak isterken sizin bir tarafınız arkadaşlar aslında e, artık diyorsunuz ki bağlanmak istemiyorum. Artık ben de özgürlüğümün peşine gitmek istiyorum. O nasıl davrandıysa ben de o şekilde davranmak istiyorum diyorsunuz. Yani burada birazcık e, toy enerjilerde olan ya da böyle olmak istiyorum artık. Çok da fazla bir şeyi takmak istemiyorum. Özgürlüğümle gitmek istiyorum. Ben de bağlanmak istemiyorum diyen ama bunun çatışmasını içinde çok yaşayan biri var. Çünkü bir tarafınız da e, bir bütünlük içinde olmak istiyor, bir yuva içinde olmak istiyor ya da bir e, güvenli bağlantı içinde olmak istiyor. Ama bir kısmınızın e, bir takım evlilikleri, e, bir, e, evlilik yapmış olabilirsiniz ve bu evlilik sonlanmış olabilir. E, buradan da bir e, yanılmışlık, bir yara almışlık durumu varsa ve bu kişi de size bu şekilde davrandıysa, başkalarını araya sokarak bir kandırmacı olduysa, yani bir kez daha aynı yerden sınanıyorum deyip bir çatışma yaşıyorsunuz arkadaşlar. Güvenli bir bağlantı, bir tamamlanma, bir tarafta da hayır, ben de onun yaptığı gibi yapacağım. Belki ben de işte başka insanları deneyeceğim, fırsat vereceğim ve özgürlüğümün peşine gideceğim. Esa, onun esareti altında kalmayacağım. Hayatımda yeni bir sayfa açacağım diyorsunuz. Evet. Peki karşı taraf duygularda ne söylüyor? Oo, tilkilik kartı. Şaşırdık mı? Bugün de şaşırmadık çok şükür. <laughs> Arkadaşlar. Evet, bakın tilkilik var. Duygularda bir tilkilik var ve demek ki etrafında bir kalabalık var bu kişinin. Yani başka seçenekleri de var. Bakın burada bir tilkilik yapıyor. Yani burada diyor ki aslında farkındayım hatamın. Başkalarının peşine gittim, belki onu kandırdım ama duygularım var. Onu da seviyorum ve ona artık sadık olmak istiyorum. Ee, bu aşkın değerini bilmek istiyorum diyor Aral kartıyla. Ama ama içi ne diyor? Bir tilkilik peşindeyim. Aslında e, etrafımda potansiyeller var. Yani bir tarafı da duygusal anlamda onu dürtüyor. Başka şeyleri de dene. Başka şeylerin peşinden de git şeklinde. Yani dolayısıyla bu kişi biraz böyle belli ki arkadaşlar maymun iştahlı biri. Size çaktırmadan yine de bir şeyler yapma niyetinde olabilir. Yani bir uyanıklık, bir kurnazlık bu insanda var. Ona göre bir tedbirinizi alın. Ee, ve e, kupa altılısıyla birlikte tıpkı sizin hissettiğiniz gibi bu insan da bir ruh eşi bağlantısı hissediyor olabilir arkadaşlar. Bir tamamlanma aslında sizinle hissediyor olabilir. Yani derinlerinden e, bir yerde e, biz aslında birbirimize aitiz hissiyatı geçiyor. Çünkü niye? Sizinle masumiyet buluyor, sizinle saf, katışıksız o güzel sevgiye varıyor. Hiç karşılık beklemeden, beklentilerden sıyrılmış sevginin ne olduğunu sizinle anlıyor.
Ee, ve bu manada bir iyimserlik geliyor kişiye arkadaşlar. Mutlu olabileceğini sizinle aslında düşünüyor bu kişi ve e, ortak yaşanmışlıklarınız çok fazla, sizi çok fazla özlüyor. Ve Tılsım Şövalyesi ile birlikte arkadaşlar bir adım atma niyeti var. Bu adım gerçekten de e, ekonomik sorunlar yaşıyorsanız bununla ilgili bir adım. E, bu adım size bir hediyeyle gelmek, bu adım size bir evlilik teklifiyle, bir tek taşla gelmek olabilir. E, ama burada sorumluluk almalıyım artık diyor, uyum sağlamalıyım, artık başkalarına bırakmalıyım. Madem onu istiyorum, bu isteğimi, bu güçlü isteğimi belli etmeliyim. Başka insanların kafamı karıştırmasına müsaade etmeden diyor. Ve deve kartında bir sabır vardır arkadaşlar. Ve bu kişi e, kesinlikle e, daha sabırlı, daha sakin ve daha böyle tek bir kişiye odaklanarak güzel adım, somut adımlarla gelmesi gerektiğini söylüyor. Belki de siz çok sabrettiniz. İşte bu sabrın ödülünü ona vermeliyim diyor. Duygular da bu şekilde geldi. Peki o zaman şunu da bir soralım arkadaşlar. Her iki taraf açısından ne yapmak istiyorlar? Nasıl eylemlerde bulunmak istiyorlar? Önce sizin tarafınıza bir soralım bakalım. Beni dinleyen taraf. Ne yapmak istiyorsunuz bu kişiyle alakalı? Ne yapmak istiyorsunuz? Hmm. Evet arkadaşlar, siz e, evet başkalarına şans verebilirsiniz arkadaşlar. Başkalarına şans vermeyi düşünüyor olabilir bir kısmınız. Bir kısmınız bu insanla ilişkisini tamamıyla noktalamak istiyor. Hatta belki de hiçbir açıklama yapmadan çok sert bir şekilde kestirip atmak istiyor. Evet, kalp kartıyla birlikte duygularınız var. Gerçek ve büyük bir aşk yaşıyorsunuz ama artık diyorsunuz ki e, kestirip atmam gereken yer geldi. Duygularım olsa da, çok büyük bir aşkım olsa da ben de kestirip atıyorum. Artık ben de çok netim, çok sertim diyorsunuz. Yani kılıcınızı bu insana göstermek istiyorsunuz anladığım kadarıyla. Yani burada yoğun olarak bir bitiş e, var. Kişiye ardınızı dönme durumu var. Bir sonlanma var zaten, mezar kartını vermiş. Ve e, siz arkadaşlar e, pek bir haber de vermek istemiyorsunuz bu kişiye. Yani diyorsunuz ki benle ilgili hiçbir şey duysun istemiyorum, bilsin istemiyorum. Kendi özelim bana kalsın. Ee, kendi hayatınızı sahiplenmek istiyorsunuz burada. Kendinizi sahiplenmek istiyorsunuz. Ve dediğim gibi E, hiçbir şekilde e, bu kişiyle iletişime geçmek istemiyorsunuz arkadaşlar. Evet. Çünkü diyorsunuz ki bir yere varmayacak yani. Dolayısıyla bir yere varmayacağı için bu insanla konuşmak, mesajlaşmak, iletişime geçmek hiç fayda getirmeyecek. Bugüne kadar getirmedi. O yüzden de yine getirmeyecek. E, ne yapmam lazım? Bir şeyleri kökten e, halletmem lazım diyorsunuz. O yüzden de bu kişiye söylemek istediğiniz çok şey olmasına rağmen son tahlilde siz bu insana hiçbir şey söylemeden pek çok duygunuzu, düşüncenizi, fikrinizi kendinize saklamayı e, ve belki de böyle ortadan kaybolmayı, bir anda kestirip atmayı e, tercih edeceksiniz gibi gözüküyor. Peki karşı taraf ne yapmak istiyor? Hangi niyette? Evet, bak adaletten sonra yine bir mahkeme kartı geldi. Bu kişi kendini çok sorguluyor arkadaşlar. Vicdan yaptığı durumları var. Çünkü belli ki hakkınızı, hukukunuzu fazlasıyla yemiş. Bakalım ne yapmak istiyor. Evet. Arkadaşlar bu kişi sizin tam tersiniz bir şekilde onu rahat bırakmayan, e, haksızlık yaptığı durumlarla bir kere yüzleşecek. Bunu söyleyeyim arkadaşlar. E, ve gizemli kaldığı durumlar, size açık kalamadığı durumlar, açık olamadığı durumlar varsa bunu çözecek. Bakın anahtar kartını hemen buraya yanına verdi. E, ve bu kişi e, bir destek isteme babında size gelebilir arkadaşlar. Ve bu destek sonrasında e, sizinle tekrar bir bağ kurmaya çalışabilir. Yani burada bir yardım isteyecek kendi hayatına dair. E, ve hiç olmadığı kadar olgun, hiç olmadığı kadar e, düzgün bir şekilde bilge tavırlarla böyle hiç de ondan ummadığınız bir şekilde karşınıza çıkabilir bu insan. E, ve Tılsım Prensi ile birlikte ve altına verdiği bu kartla birlikte bir adım olacak arkadaşlar. Bu kişi e, size tutku dolu e, ve içinde e, cinsellik de barındıran bir adımla gelecek gibi gözüküyor. Ve burada bir ayrıntı daha var. Aranızdaki yasak bir aşk da olabilir. E, bunu da verdi, olmak zorunda değil tabii ama bu kartta bu da vardır çünkü. E, yani böyle aşkta zirvede olduğunu e, hissediyor sizinle. E, tutkusu çok fazla, güzelliğinizden çok fazla etkileniyor. Belki daha da etkilenmeye başlayacak, daha fazla çekilmeye başlayacak. Ve bu manada bir adımla size gelecek arkadaşlar. Evet, yani şunu ıı, söyleyecek. Evet, bu yasak bir aşk ya da bu hani e, belki de çoğu insana uymayan bir aşk. Ama yine de ben iyi veya kötü bu aşkı yaşamak istiyorum. Ne olursa olsun sonuna kadar onunla gitmek istiyorum şeklinde size gelecek, o teklifle, o adımla gelecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Evet, bu şekilde geldi. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Şimdi aklınızdaki kişiden de birkaç tane cümle alalım.
Sen ve ben aynı ateşin koruyuz, aynı yıldızın tozuyuz ve aynı aşkın yankılarıyız. Evet, bunu söyledi. Peki. Bağlantımız ilahi olarak zamanlanmıştır. Zamanı geldiğinde yanında olacağım. Bu yüzden sabırlı olup beni beklemen gerekiyor. Ve son bir tane daha alacağım. Hiçbir şey tesadüfen olmaz. Evrenin her zaman bizi bir araya getirme planı vardı diyor. Yani kadersel bir bağınız olduğunu, aradaki bağın öyle boş beleş bir bağ olmadığını söylüyor aklınızdaki kişi. E o zaman sorarlar neden böyle davranıyorsun diye, değil mi arkadaşlarım? Bunun farkındaysa eğer niye böyle davranıyor? Evet. Peki Rumi ne söylüyor? İmparatoriçe diyor, kadın ilahi ışığın hüzmesidir. Kendi değerini, kendi ağırlığını bil ve koru diyor. Ve kadehlerin sultanı, varlıkları olan sen mutlu kal, keyifli yaşamın olsun diyor. Yani o kadar özelsiniz ki arkadaşlar, bakın bu iki kartın kombinasyonu o kadar özelsiniz ki. Ve şu an e, ağırlığınız, duruşunuz, auranız o kadar bambaşka ki bunu devam ettirin. Çünkü gerçekten çok fazla şeye sahipsin e, ve sahip olduklarının keyfine varırsan, e, kendi farkındalığına varırsan mutlu olursun ve keyifli bir yaşamın olur diyor. Çok güzel ve nokta atışı bir e, mesaj geldi arkadaşlar. Evet, umarım sizler için faydalı olmuştur. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda sizleri yine burada bekliyor olacağım. Gelmeyi unutmayınız arkadaşlarım.